Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne oluyor lan sana?
Kırdılar beni Ali abi. O oluyor. Bittim. Tükendim. O ağlıyor.
Ben her şeyi kaybederim ama yine de severim. Anladın mı? Hatalarım olur, pişmanlıklarım olur. Ama ben bunları korkmadan üstlenirim. Ben aşkı bilirim, sevmeyi bilirim, merhameti bilirim, vicdanı bilirim.
Yakışıyor mu sana? Ne oluyor oğlum sana? Benim tanıdığım adam bu değil. Sen kimsin? Kız gittiyse gitmiştir. Sizin bir ilişkiniz vardı, bitti. Artık arkasından konuşmak da, peşinden koşmak da, bela olmak da erkekliğe sığmaz. Ayrılığı sindiremiyorsan aşık olmayacaksın. Acısını kaldıramıyorsan kimseye kalbini açmayacaksın. Ha sinirlerine hakim olamıyorsan da tıpış tıpış gidip tedavi olacaksın. Ha biriyle bir sorunun varsa da konuşacaksın. Sadece konuşacaksın. O da karşı taraf istiyorsa, istemiyorsa bitmiştir. Zorlamayacaksın.
Hayatımı mahvettin be. Benim hayatımı alt üst ettin. Ulan ben ne istedim ya? Ben sevdim, yuvamı kurmak istedim. Ben bir ailem olsun istedim. Bana o kadar umut verdin. Ne oldu o verdiğimiz sözlere ne oldu? Yazık. Bu garibi de süründürme artık ya. Biraz kararlı ol.
Yarım kalmaz insan, yarım bırakılır, yaralı bırakılır, yarı yolda bırakılır. Neye uzaksa ona hasret işte.
Sen çok merhametsiz bir insansın. Duygusuz, sevgisiz bir insansın bir çocuk olarak. Arayıp sormazsın. Bu adam öldü mü kaldı mı diye merak etmezsin. Kardeşini arayıp sormazsın. Anneni arayıp sormazsın. Varsa yoksa işim gücüm dersin. Ama işte bizler ölünce o zaman arayacaksın. Bunu biliyorsun işte. Sana ne kadar berbat bir çocuk olduğunu sen bizden daha iyi biliyorsun. Menfaatçi bir çocuk olduğunu bizden daha iyi biliyorsun. İşine geldiğinde arayacağını bizden daha iyi biliyorsun.